Papara Fintech dünyasını sunar.
Efendim Ekotürk TV ekranlarından herkese yeniden merhabalar. Fintech dünyası ile karşınızdayız. Bugünkü sevgili konuğum Papara CEO'su Ahmed Karslı. Ahmet Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sizler nasılsınız?
Çok şükür, çok teşekkürler. Evet, 2021'in sonuna doğru geldik. Artık yaklaşık bir aylık bir süre, hatta bir aydan daha kısa bir süre kaldı. Sizden şöyle bir Papara'nın 2021 yılına ilişkin şöyle genel bir değerlendirmesiyle başlamak istiyorum.
2021 birkaç yol kazası haricinde muazzam bir seneydi bizim için. 2016'da kurulduğumuz günden beri yılda ortalama 4.4 kat büyümeyi başarmıştık. Bu sene benzer bir büyüme oranını tutturduk. 11 milyon kullanıcı oldu yaklaşık 2 gün önce. Bizim için güzel bir rakam. Bu sene hedefimiz 11 milyondu. Bunu aralığı tamamlamadan başarmış olduk.
Daha erken bir tarihte başarılı.
Daha erken bir tarihte başarmış olduk, evet.
Çok iyi.
Aralıkta kazandığımız her kullanıcı üstüne kar olacak bizim için. Onun dışında çok fazla özellik yayınladık. Birazdan detaylarına değinmek isterim küçük küçük.
Tabii ki.
Ve bütün sene aslında belli başlı regülatif engellerin dışında istediklerimizi yapabildiğimiz, ürünlerimizi yayınlayabildiğimiz, kullanıcılarımızda karşılık bulan güzel bir sene oldu.
Çok iyi. Peki pandemi dönemindeki bu yükselişin devam etmesini bekliyor musunuz? Yani cirolarda yükselişin, katılımcı sayılardaki yükselişin, çünkü malum bir omikron varyantı da yine küresel piyasalarda biraz can sıkacakmış gibi bir görüntü var. Burada devam eden işler noktasında herhangi bir aksama ya da var olan pozitif ivmenin devamını bekliyor musunuz?
Bizim faaliyetimizin doğası gereği aslında ödemelerin online'a taşınması mutlaka bizim için artı bir fayda yaratıyor.
Evet.
Ama bugün pandemi dönemindeki büyüme oranımız neyse daha önceki de aynısıydı açıkçası. Biz şunu görüyoruz kullanıcılarımızın davranışlarını analiz ettiğimizde. Pandeminin ilk dönemindeki katı kapanmayı hatırlıyorsunuz. Evimizden çıkamadığımız belli bir dönem vardı.
Doğru.
O kapanma dönemindeki alışkanlıkların tamamı insanların evden çıktığı dönemde de devam etti.
Doğru.
Dolayısıyla özellikle Türk kullanıcısı belli bir uygulamayı, belli bir hizmet aldığı şirketi sevdiğinde oraya genelde yapışır ve sadık bir kullanıcı profilidir dünyadaki diğer örneklere göre. O yüzden ben Papara kullanıcısının da kullanmayı sevdiğini ve şartlar ne olursa olsun devam edeceğini düşünüyorum. Pandemideki büyüme ivmesi her zaman devam edecektir bence.
Peki önümüzdeki sene itibariyle hedefler neler? Nasıl bir yıl bekliyorsunuz 2022 yılını?
Gündemimiz çok yoğun önümüzdeki sene için. Regülasyonda birkaç değil hatta birçok değişiklikler oldu. Onlara birazdan değiniriz yine.
Evet.
Önümüzdeki yıl içinde aslında hedeflerimiz arasında daha önce birkaç defa da bahsettiğim, hatta Ekotürk ekranlarında da kullanıcıya sözünü verdiğimiz yatırım ürünleri, sigorta ürünleri ve kredi ürünleri var. 2022 yılı bunlarla dolu geçecek. Ve aslında 2022 yılının aralığının sonunda hedefimiz Türkiye'deki herhangi bir finansal tüketicinin bütün finansal ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir mobil uygulama olabilmek. Bunu da başarırız diye düşünüyorum.
Süper. Peki 2022 yılına yönelik ne gibi bir projeleriniz var? Mesela az önce dediniz birazdan bahsederiz diye. Bence zamanı geldi. Biraz bahsetseniz süper olur.
Tamam, hemen girelim. Yatırım ürünleri var. Yatırım ürünleri tarafında belli başlı hukuki süreçlerin tamamlanmasını bekliyoruz şu anda. Tamamlanmasıyla birlikte Papara uygulamasının içinde kullanıcılarımız hisse alıp satabilecekler. Yurt içi hisseler ve yurt dışı hisseler. Bunu Türkiye'deki bütün benzerlerinden daha uygun maliyetle ve daha iyi bir deneyimle yapabilecekler. Hisse özelliklerinin yanında bizim oluşturduğumuz fonlara yatırımlar yapabilecekler. Burada amacımız biraz daha Papara'nın kullanıcılarının demografiklerine ve özelliklerine baktığınızda biz nispeten Türkiye'de bankalara göre daha genç bir kitleye hizmet veriyoruz.
Evet.
O yüzden kendimizde o kullanıcıları eğitmeye de sorumluluk biliyoruz. Amacımız şu anda öncelikli olarak birkaç ay boyunca kendi kullanıcılarımızı yatırım ürünleri konusunda eğitebilmek. Bu alanda belli başlı yatırımlar da yaptık. Eğittikten sonra bilinçli yatırımcılara hizmet verecek bir ortam yaratabilmek. Öncelikle yatırım ürünleri hedefimiz. Devamında sigorta ürünleri var. Sigorta ürünlerinde mevcut sigorta ürünlerinin iyi bir deneyimle sunulmasının yanında Papara'nın kendisini yarattığı belli başlı sigorta ürünlerini sunacağız. Bu sigorta ürünleri arasında işsizlik sigortasından fatura ödememeniz halinde devreye giren kreatif sigortalara kadar birçok farklı yenilikçi sigorta ürünü var. Sigortanın sonunda yıl sonuna doğru en son olarak da çıkarmayı düşündüğümüz hizmetler aslında kredi hizmetleri. Fakat bu kredi hizmetleri dediğimde de aslında Papara'nın doğrudan kredi vereceği bir model değil. Arkada kendisinin iştiraki olan veya belli bir üçüncü parti olan bir bankayla beraber kredi hizmetleri sunma gibi bir arzumuz var. Bu kredi hizmetleri de gene aslında standart bugüne kadar geleneksel bankalarda gördüğümüz basit ihtiyaç kredilerinin dışında daha yenilikçi krediler olacak diyebilirim. Çok detay vermeyeyim bu konuda.
Okey. Çok detay vermeyelim. Peki şimdi ödeme kuruluşları ile elektronik para kuruluşlarının faaliyet esasları ile ilgili bir yönetmelik yayınlandı. Şimdi bu sektör bu yönetmeliğe nasıl uyum sağlayacak?
Uyum sağlamak için bir yılımız var. Bu güzel bir şey.
Bayağı zaman var yani.
Bayağı zamanımız var evet, çünkü çok kapsamlı bir değişiklik var burada. Yani aslında 2015 yılında yanlış hatırlamıyorsam ilk yönetmelik ve tebliğ, bizi düzenleyen yönetmelik ve tebliğ uygulanmaya başlanmıştı. 2015 yılından beri regülatör, önce BDDK sonra Merkez Bankası sektörü uzun bir zaman izleme fırsatına sahip oldu. Denetimleri yaptıktan sonra aslında belli başlı sorunları görme şansı oldu. Tüketiciden feedbackler aldı, sektörü inceledi ve aslında 5 yıl öncesine göre çok daha tecrübeli bir regülatör karşımıza çıktı. Regülatörün de haliyle hem yeni teknolojileri değerlendirerek hem de sektördeki mevcut sorunları öngörerek düzenleme yapması gayet normal. Bizim önümüzde fakat benim hayatımda gördüğüm, bir hukukçu olarak hayatımda gördüğüm en detaycı düzenlemelerden birisi var. Ben 2 gün oldu yayınlanalı, biz hala okumayı bitiremedik. Yaklaşık 150 sayfaya yakın bir düzenleme ve tebliğ ve yönetmelikten bahsediyoruz.
Bayağı ayrıntılı bir düzenleme.
Bayağı ayrıntılı, bayağı katı. Bir taraftan şu çok büyük bir avantaj. Ödeme ve elektronik para kuruluşlarının özellikle tüketici nezdinde bilinirliği hala çok yüksek seviyede olmadığı için bankalarla karşılaştırdığınızda belli başlı güven sorunları oluşabiliyordu.
Burada gördüğümüz kadarıyla Merkez Bankası yeni düzenlemelerle beraber elektronik para ve ödeme kuruluşlarının da bankaların sahip olduğu standartlara sahip olmasını istiyor diyebilirim. Beklenti özellikle teknoloji, iç kontrol ve risk yönetimi tarafında bu şekilde. O yüzden pazarda yavaş yavaş bugüne kadar elektronik para ve ödeme kuruluşlarının sahip olduğu muafiyet ve istisnaların kalktığı, bankalarla eşdeğer sorumlulukların getirildiği bir ortama doğru gidiyoruz. Bu bizim gibi kuruluşların olgunlaşması, hızlı olgunlaşması, hatta olgunlaşmak zorunda kalması açısından çok güzel bir gelişme. Diğer taraftan belli başlı noktalarda teknolojinin de önüne geçmeyecek şekilde bazı düzenlemelerin çok ayrıntılı yapılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bunlar da bizim regülatörle tartışıp zamanla çözebileceğimiz konular.
Evet. Peki şimdi dijital bankacılık tasarısı var malum.
Evet.
Şimdi buradan yola çıkarak sizin böyle bir planınız var mı? Yani dijital banka kurmak gibi bir planınız var mı?
Çok eskilere Bill Gates'e atıf yaparak şunu söyleyebilirim. Klasik bir cümlesi var. Daha önce çok kez duymuşsunuzdur. Bankacılık gerekli, bankalar değil gibi bir cümlesi vardı Bill Gates'in.
Evet.
Buradan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Papara'nın geleceğinde bankacılık hizmetlerini sunmak kesinlikle var. Bankacılık hizmetlerini sunmak için yola çıkan bir kuruluş zaten. Birçok ödeme ve elektronik para kuruluşta da benzer arzular olduğunu görüyoruz. Ama diğer taraftan bankacılık yapmak için kendi bankamıza veya kendi banka lisansımıza sahip olmak zorunda değiliz. Dijital banka lisansına başvurmak bir çözüm olduğu gibi, ki bu bizde değerlendirilen bir husus. Dijital bankacılık taslağının içinde yer alan servis bankacılığı modelini sunacak üçüncü parti hizmet sağlayıcılarla çalışmak da bir seçenek. Ben Türkiye'de özellikle bu düzenleme hala taslak aşamasında olsa da 1 Ocak itibariyle yürürlüğe girmesi halinde dijital bankalardan ziyade çok daha fazla servis bankası göreceğimizi düşünüyorum. Bu servis bankalarının belli başlı kriterleri sağladıktan sonra Papara ve benzeri birçok kuruluşa hizmet vererek belli bir teknoloji odağında kalmak suretiyle daha iyi hizmet verebileceğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi malum bir tarafta geleneksel bankalar var. Diğer tarafta fintech teknolojisi var.
Evet.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Şimdi bu rekabeti nasıl yorumlarsınız? Bu rekabetin sonu nereye varır? Ya da işte bu geleneksel bankalar ile fintech dünyası arasındaki makas çok hızlı ve kolay bir şekilde kapanabilir mi?
Kapandığını görüyoruz. Aslında rekabet, tabii rekabete hem elektronik para kuruluşlarının, bizim gibi fintechlerin hem de bankaların bakış açısı önemli. Bizim açımızdan şahsi kanaatim şu, en azından Papara'yı temsil ediyor olmakla beraber şahsi kanaatimi paylaşayım. Orta ve uzun vadeli plan yapabilen bankalarda fintechlerin tehdit değil, işbirliği için büyük bir fırsat olduğunu görüyoruz. Fakat planlarını daha çok günlük, aylık veya yıllık karlılık üzerine kurgulayan, kısa vadeli plan yapan bankalarda hala fintechler bir tehdit olarak yer alıyor. Bu Türkiye özel bir sorun da değil bu arada. Yaklaşık 5 veya 6 yıldır düzenlenen bir alanda faaliyet gösteren fintechler olsa da geçmişi fintechlerin yaklaşık 20 yıllık. Ve bu 20 yıllık fintech sektöründe aslında İngiltere'de, Amerika'da benzer pazarlarda benzer sorunlar daha önce de yaşandı. Bu sorun olarak kastettiğim şey de şu aslında, bankaların belli başlı fintechlere rakip olarak görmesinden dolayı hizmet vermekten imtina etmesi.
Evet.
Ama az önce bahsettiğimiz yönetmelik bile bunu çok açıklığa kavuşturuyor aslında. Yönetmelikte güzel bir ifade var. Herhangi bir ödeme hizmeti sağlayıcı, bir banka veya Papara gibi bir kuruluş, başka bir kuruluşa benzer şartlarda hizmet vermesi halinde bir başkasına hizmet vermekten imtina edemez diyor. Bu çok önemli bir düzenleme. İngiltere'de benzeri olmuştu, Almanya'da benzeri oldu. Aslında bankalar ve fintechler arasındaki rekabete belli bir noktada mutlaka regülatörün el atması gerekiyor. Çünkü rekabet ortamını ortadan kaldırıp aslında insanları hizmet verme vermeme konusunda değil de doğru hizmet verme konusunda rekabete iterseniz burada kazanan her zaman finansal tüketici olacaktır.
Doğru.
Bizim sonuçta Türkiye'de bir banka değil 16 bankayla şu an işbirliği yapıyoruz. 16 bankanın 20 banka olması halinde kazanan gene finansal tüketici oluyor. Biz veya banka değil aslında günün sonunda. O yüzden benim görüşüm şu, hem açık bankacılığa ilişkin düzenlemeler, hem yeni yönetmelik ve tebliğimiz, hem de global düzenlemelere baktığımızda aslında bu saatten sonra bankalar ve fintechlerin rekabet etmesi gereken yer uygulamanın üzerindeki arayüzler ve kullanıcı deneyimi olmalı. Kullanıcılar en iyi deneyimi seçebilecekleri yerde hizmet alabilmeli. Onun dışında bu hizmeti buradan alabilirsin, buradan alamamazsın şeklinde sınırlamalar olmamalı diye düşünüyorum.
Evet, peki şunu sormak istiyorum. Finansal teknolojiler kullanıcılar özelinde günlük hayatı nasıl kolaylaştırıyor? Mesela geleneksel bankaları da epey bir bürokratik süreç söz konusu olabiliyor. Peki finansal teknolojilerin o günlük hayattaki vermiş olduğu kolaylık neler?
Bizdeki teknolojinin kullanımının avantajı aslında daha henüz Papara hayatınıza girmeden başlıyor. Bugün hesap açılış süreçlerine baktığınızda yaklaşık 5 yıldır uyguladığımız dijital hesap açılış süreçleri var. Bu süreçler son dönemde yapılan değişikliklerle Haziran ayı itibariyle yanlış hatırlamıyorsam bankalar için de uygulanabilir oldu. Bugün bankalarda da aslında bürokratik süreçlerin çoğunu aştık. Türkiye'de bankacılık sektörü bu konuda Avrupa'ya göre çok daha iyi diye düşünüyorum hala. Herhangi bir Türk bankasında şu anda dijital hesap açabiliyorsunuz.
Evet.
Fakat teknolojinin geç adaptasyonu sebebiyle önde olan bankalarımızın Avrupa ve Amerika ile bu açığı kapatması için çok hızlı olmaları gerekiyor. Şu anda biz gözlemlediğimiz kadarıyla dijital hesap açılış süreçlerinin bankalarda Avrupa'daki peerlarına oranla çok iyi olmadığını görüyoruz. Teknolojiyi kullanmaya devam ettiğimiz ölçüde aslında tabana inme konusunda ben her zaman fintechler bankalardan daha şanslı diye düşünüyorum. Buradaki temel sebep daha hızlı olabilmemiz. Ve bu hizmetleri verirken gene bankalarla arka tarafta işbirliği yapıyoruz. Bu ayrı bir husus. Ama kullanıcının Karşıladığınız noktada basit bir örnek vermek gerekirse bugün bir cruise gemisinin hiçbir zaman bir sürat teknesi hızında olmasını beklemeyin. Yani ne kadar kalabalıksanız o kadar yavaşlıyorsunuz mutlaka.
Doğru.
Faaliyet alanlarınız ne kadar genişse o kadar yavaşlıyorsunuz. Biz ve fintechler olarak hala daha küçük ekiplerle teknolojinin desteğini kullanarak daha büyük kitlelere hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu yapı olduğu sürece fintechler günlük hayatta kullanıcının hayatını bankalara nazaran çok daha fazla kolaylaştıracaktır. Bugün örnek vermek gerekirse Papara ne kadar insanların günlük hayatında derseniz, aktif kart kullanıcı sayısı günlük 1 milyon adeti geçti. Prepaid kart pazar payı Papara'nın %65'leri aştı. Bu prepaid kart pazar payında kart ihraç eden bankalar da var. Prepaid kart ihraç eden. Ayda yaklaşık 500 bin adetin üzerinde şu anda QR kodlarla ödemeler gerçekleşiyor. On binlerce iş yerinde QR kodlarla ödeme yapıp ödeme alabiliyorsunuz. Günlük hayata baktığımızda biz bugün kendi database'imizde saniyede 20'ye yakın işlem olduğunu görüyoruz. Bu demektir ki aslında Türkiye'de 81 ilde şu anda herhangi bir yerde birbirinden 500 metre uzaklaşmayan iki insan Papara kullanıyor zaten. O yüzden günlük hayatın dibindeyiz diyebilirim.
Evet, kullanım miktarı epey yüksek dediğiniz gibi.
Epey.
Yani özellikle saniyede 20 işlemin geçmesi gayet olumlu bir durum. Peki daha çok genç nesle, genç kitleye hitap ediyor diyebilir miyiz?
Genci doğru tanımlarsak diyebiliriz tabii ki.
Evet.
Genç deyince maalesef biz ve bizim benzerimiz bazı kuruluşlarda hizmet verilen kitlenin hep 18 yaşın altındaki özellikle yetişkin olmayan, erişkin olmayan gençler olduğu varsayılıyor ama öyle değil. Bugün Papara'nın aktif kullanıcılarının yanlış hatırlamıyorsam %80'inden fazlası 30 yaşın altında.
Evet.
Genelde bizim hizmet vermeye çalıştığımız kullanıcı kitlesi de 18-30 veya 18-35 yaş arası gençler diyebiliriz. 35 yaşın üzerindeki gençleri de genç kabul etmek suretiyle biz 35'e kadar hedefliyoruz diyelim. O kitlenin dijitalde adaptasyon hızının daha hızlı olduğunu düşünüyoruz. Papara'yı daha iyi anlatabildiğimizi düşünüyoruz. Ve özellikle bu genç kitlenin belli başlı servislerin sağlanması konusunda hıza daha fazla önem verdiğini düşünüyoruz.
Evet.
Birçok kez verdiğim bir örnek vardı. Bugün YouTube'da herhangi bir videoyu izlerken 5 saniye bekleyemeyip tıklayarak, skip'in üzerindeki butona sürekli tıklayarak geçmeye çalışan insanların oranı %90'ın üstünde.
Doğrudur.
Bu kadar 5 saniye bile sabredemeyen bir yeni jenerasyon varken o jenerasyona biz daha hızlı hizmet götürebildiğimiz için daha çekici olduğumuzu düşünüyoruz.
Peki şimdi Türkiye'den çıkacak bir finansal teknoloji dünyada unicorn olabilir mi?
Tabii ki. Rahatlıkla olabilir. Bugün baktığınızda aslında çok yeni bir şey değil bizim için. Özellikle Doğu Avrupa'da çok başarılı Türk bankaları var. Rusya'da çok başarılı Türk bankaları var. Hollanda'da başarılı Türk bankaları var. Dolayısıyla İsviçre'de Türkler tarafından kurulmuş bankalar var. Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'nın her yerinde zaten Türk bankalarının hizmet verdiğini görüyoruz uzun yıllardır.
O yüzden daha önce bu konuda bizim finans ekosistemimiz kendi rüştünü ispatlamış. Onların yapabildiğini fintechlerin de yapamamasına dair hiçbir bulgu yok elimizde. Dolayısıyla ben Türkiye'de özellikle içinde bulunduğumuz finansal koşullarda üretim maliyetlerinin de düştüğü bir ortamda Türkiye'nin özellikle teknoloji geliştirme maliyetlerinin avantajını da kullanarak Avrupa ile çok rahat rekabet edebileceğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi malum 2020 yılından beri bir pandemiyle boğuşuyor bütün dünya.
Evet.
Ve dolayısıyla uzaktan müşteri edinimi noktasında da finansal teknoloji şirketleri ciddi anlamda avantajlı konuma geldi.
Evet.
Pandemiyle beraber. Pandemi sosyolojik olarak da bazı şeyleri kökünden değiştirmiş durumda. Peki pandemi sonrası, yani omikron varyantı falan, hani bunları bir tarafa bırakıyorum. Diyelim ki her şey ortadan kalktı geçti.
İnşallah.
İnşallah bizim de amacımız ve isteğimiz o. Uzaktan müşteri ediniminin sürmesini bekler misiniz?
Tabii ki. Sürmesini bekleriz değil aslında. Bizim Papara olarak başka bir çaremiz de yok. Biz şube sahibi değiliz.
Evet.
Ve kullanıcılarımızın yönlendirebildiğimiz ölçekte her zaman dijitalde kalmasını sağlıyoruz. Bugüne kadar aslında bizim eleştirildiğimiz, şu hizmeti neden vermiyorsunuz denilen birçok sebep, birçok hizmetin sebebi, vermediğimiz birçok hizmetin temel sebebi kullanıcıyla fiziken bir ilişki kurmamızın gerekmesi. Bugün Türkiye'de insanların çok büyük bir kısmının, yani her 5 kişiden 4'ünün akıllı telefonu var zaten.
Doğru.
Akıllı telefonun olduğu yerde kullanıcıyla fiziken bir iletişim kurmak bize anlamlı gelmiyor. Ve Papara olarak şöyle bir misyonumuz olduğunu da düşünüyoruz açıkçası. İnsanlar fiziken bir iletişim kurup işte hesap açılışı veya hesap işlemi gibi işlemlerini fiziken yapmayı tercih etse de biz bunu yapmamaları konusunda kendilerini eğitmeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü ülke olarak tasarruf ettiğimiz tutar çok büyük. O yüzden dijitalde kalmaya devam edeceğiz ve insanları dijitalde olmaya da teşvik edeceğiz.
Evet, şimdi para çekimi, para yatırımı noktasında yeni nesil bir teknolojimiz var. QR kodu ile para çekimi.
Evet.
Özellikle pandemiyle beraber de hem temassız ödeme sistemleri gelişti, hem QR kodla para çekimi gelişti.
Evet.
Peki pandemi olsun ya da pandemiden sonraki dönem olsun, QR kodun Türkiye'deki geleceğini nasıl görüyorsunuz? Daha mevcut seviyelerden daha da üst seviyelere doğru tırmanabilir mi?
QR kodların aslında globalde şöyle bir hikayesi var. Her zaman doğudan bahsediyoruz. Çin örneğinden bahsediyoruz. İşte Güneydoğu Asya'daki Endonezya, Malezya örneklerinden bahsediyoruz QR kodlar konusunda ama o ülkelerin temel farkı aslında QR kod üreten ve QR kodla ödemelere aracılık eden kuruluşların zaten nüfusların neredeyse %90'ı tarafından kullanılıyor olmasıydı. Türkiye'de böyle bir yoğunlukta nüfusun %90'ının kullandığı bir ortak bir uygulama hala yok. Bugün Türkiye'de bankalar arasındaki rekabet işte veya diğer hizmet sağlayıcı mobil uygulama arasındaki rekabet sebebiyle kimse o ölçekte değil diye düşünüyorum. Bu yüzden bugüne kadar QR kodla ilgili Yapılan girişimler hep bireysel ve tekil girişimler oldu.
Evet.
İşte X Bankası QR kodlu ödeme yöntemini yayınladı. Bugün işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi Belbim QR kodlu ödeme yöntemi yayınladı, Papara yayınladı ama bunların hiçbirisini aslında ortak bir noktada buluşturma şansımız olmadı. O yüzden her kuruluş kendi deneyimini sunmaya çalıştı. Ortak bir deneyim de olmadığı için QR kod maalesef belli bir noktada kaldı.
Evet.
Biz yaklaşık bir yıldır QR kod ürünlerini çıkardığımızdan beri kendi eforlarımızla satmaya, kullanıcıya da eğitmeye çalışıyoruz. Ama bu taraftaki en güzel gelişme şu, ben hayatımızın büyük parçası olacağına şu yüzden inanıyorum. Burada Merkez Bankası ve BKM'nin çok önemli bir rolü var. Özellikle ortak ödemeler veya ödemelerin işte belli başlı işlemlerin ortak hizmetler kapsamında verilmesi konusunda Merkez Bankası'nın yaklaşımını çok beğeniyorum açıkçası. Yeni yönetmelik ve düzenlemelerin diğer düzenlemelerde de yer verildiği üzere yaklaşık birkaç ay sonra bizim hayatımıza Türkiye'nin QR'ı, ortak QR veya TR kare kod diye bir hizmet girecek aslında. Bu hizmet kapsamında kullanıcı Papara hesabı sahibi de olsa, X bir banka hesap sahibi de olsa herhangi bir bankanın ATM'sini veya herhangi bir bankanın POS'unu QR kodla ödeme yapmak için kullanabilecek. Bu noktada aslında kamunun da QR kodları desteklemesiyle beraber ben önümüzdeki 10 yıl içinde QR kodların kartların yerini alacağını düşünüyorum.
Kamudaki destek nasıl bu konuda QR koda?
Düzenleme tarafındaki destekler azami. Düzenlemenin yanında daha önemli bir destek de var. Biliyorsunuz son dönemde bankalar arası kart merkezinin yapısının değişmesiyle beraber orası Merkez Bankası'nın kontrolünde olan bir iştirak haline geldi. Bunun eksileri olabilir mutlaka ama artıları bence çok fazla. En önemli artısı da şu. Düzenlemeyle beraber bir şeyi ortaklaştırmak tek başına çözüm olmuyor. Teknolojiyi de ortak yapmanın yolunu aramak gerekiyor. Bunları yapmak istediğinizde de ortak bir teknoloji sağlayıcıya ihtiyacınız var. Basit bir örnek vermek gerekirse açık bankacılık konusunda İngiltere'de bankalara servislerinizi dışarıya açın şeklinde bir düzenlemeyle zorunluluk getirildi. Ama her bankanın kendi teknolojisiyle dışarıya açması sebebiyle o düzenleme aslında çetrefilli bir hal aldı.
Evet.
Burada BKM'nin rolü çok kritik. BKM sayesinde Merkez Bankası yaptığı düzenlemeyi takip etme fırsatına sahip ve BKM üzerinden ortak bir teknoloji geliştirerek aslında herkesin aynı teknolojiyi kullanmak suretiyle birbirine entegre olmasını sağlama fırsatına sahip. Bu sayede Avrupa'da ve Uzak Doğu'da çok uzun yıllar süren QR dönüşümünün Türkiye'de çok hızlı olacağını düşünüyorum ben. Yani tek bir API, tek bir servis, tek bir ortak QR çözümünün BKM'de yayınlanması halinde bütün bankalar ve diğer finansal kuruluşlar bu QR koda çok daha hızlı adapte olabileceklerdir.
Peki adaptasyon sürecinden devam etmek istiyorum. Elektronik para kullanımının yurt içerisindeki adaptasyon sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yurt içinde aslında elimizde şuna ilişkin net bir veri yok. Yani yurt içinde gerçekleşen ödemelerin ne kadarı elektronik parayla gerçekleşiyor, ne kadarı banka hesaplarıyla gerçekleşiyor, kaydi veya nakit parayla gerçekleşiyor ilişkin çok net veri yok.
Evet.
Çünkü elektronik para kuruluşlarının istatistiki toplam verileri henüz açıklanmadı. Ama bu konuda bizim de üyesi olduğumuz meslek birliğimizin Geçtiğimiz sene kurulan Türkiye Ödeme Elektronik Para Kuruluşları Birliği'nin bir çalışması var. Yanlış tahmin etmiyorsam birkaç ay içinde istatistik bilgiler toplandıktan sonra Bankalar Birliği'nde olduğu gibi bizim birliğimizde istatistiki bilgiler yayınlamaya başlayacak. Sonrasında check etmek daha doğru olur.
Evet.
Ben bizim özelimizde sadece şöyle bir bilgi verebilirim. Bildiğim kadarıyla debit kartlarla yapılan toplam Türkiye'deki ödeme payında Papara'nın pazar payı %2'yi geçti geçtiğimiz ay itibariyle. Dolayısıyla hızlı bir büyüme var diyebilirim.
Peki Papara daha çok hangi sektörlere hitap ediyor ya da hangi sektörlerden daha güçlü bir talep görüyorsunuz?
Burada aslında sektörü belirleyen çok fazla biz değiliz. Çünkü biz kullanıcı ağırlıklı, bireysel tüketici ağırlıklı hizmet sunmaya devam ediyoruz ve bireysel kullanıcı kazanmaya çalışıyoruz. Bireysel kullanıcılarımızın kendi profilleri gereği Papara'ya rağbet gösterenler daha önce sizin de bahsettiğiniz gibi gençler olduğu için onların harcama alışkanlıklarının yoğun olduğu sektörlerde bizim ilgimizi çekiyor.
Evet.
Bu sektörler arasında aklınıza gelebilecek gençlerin ödeme yaptığı neredeyse her yer var. Yani bunu bir şeyle kısıtlamak, işte oyun sektörü, Netflix, Spotify ile kısıtlamak doğru değil. Aslında 19 yaşında bir Papara kullanıcısı sabah kalktığında işte alışverişi sabah Simit Sarayı'nda başlıyor. Akşam belki Apple TV'de bir film kiralamaya kadar giden o life cycle'ın içinde her anında Papara var.
Evet. Yani sektöre sıkıştırmak doğru olmaz.
Evet.
Genel itibariyle hayatın zaten tüm akışı içerisinde olan bir Papara olduğunu söylüyorsunuz.
Her yerinde olmak zorunda.
Okey. Peki elektronik ticaret yapınızla ilgili ne söylemek istersiniz?
Elektronik ticaret yapısından kastınız, elektronik ticaret işlemlerine aracılık etmek gibi.
Yani mesela son dönemde... Evet.
Ya e-ticarette şöyle bir gerçek var. Şimdi Türkiye'de e-ticaret alanında zaten biliyorsunuz birkaç tane oyuncu e-ticaret pazarının büyük bir kısmını domine ediyorlar. Bu oyuncuların dışında e-ticarette yanlış hatırlamıyorsam rakamları yaklaşık 5000 adet e-ticaret sitesi zaten Türkiye'deki e-ticaret pazarının %80'inden fazlasını oluşturuyor.
Doğru.
Burada birkaç tane farklı yöntem var işbirliği yapmak için. Bunlardan bir tanesi bir ödeme yöntemi olarak e-ticaret sitelerinin sayfalarında yer almak. Diğeri de o sayfada yer almak yerine kendi kullanıcınıza oraya ödeme yapması için gerekli ödeme araçlarını vermek. Biz ikinciyi tercih ediyoruz.
Evet.
E-ticaret siteleriyle doğrudan entegre yapmak yerine oradaki eforu ve kullanıcıyı bireysel kullanıcılarımıza için geliştireceğimiz ürünlere yatırım yaparak harcamayı tercih ediyoruz. Onlara doğru ödeme araçlarını sunarak işte Mastercard ve Visa ürünleri gibi her yere ödeme yapmasını sağlıyoruz. O yüzden o alanda ekstra bir efor sarf ettiğimizi söyleyemem. Bugün zaten herhangi bir Papara kullanıcısı elindeki Mastercard veya Visa ürünü olan Papara kartıyla dünyanın her yerinde her e-ticaret sitesine ödeme yapabiliyor.
Sizin sektörde istihdam açığı söz konusu olduğunu düşünüyor musunuz? Mesela istihdam ederken, belirlerken hangi kriterleri baz alıyorsunuz?
İstihdam açığından ziyade bizim sektörümüzde istihdam zorluğu var.
Evet.
Sektöre baktığınızda aslında şöyle bir gerçek var. Ben birkaç tane ben ve arkadaşlarım olan benzer kuruluşların verilerinden yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Bizim sektörümüzde şu anda faaliyet gösteren kuruluşların, fintechlerin Herhalde toplamının yaklaşık yarısı operasyonel ve finans hizmetleri gösteren çalışanlardır, istihdam edilen personeldir, geri kalanı da teknoloji ekipleridir.
Evet.
Teknoloji tarafında ciddi bir zorluk olduğunu söyleyebilirim. Bu zorluklar büyük ihtimalle önümüzdeki dönemde katlanarak büyüyecek. Papara üzerinde çok zorlandığımızı söyleyemem. Biz geçtiğimiz günlerde ekipte çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın paylaşımıyla LinkedIn'de de bayağı popüler olmuştu.
Evet.
Biz haklar olarak, yan haklar olarak, sağlanan bütün haklar olarak sektör standartlarının çok üzerindeyiz. O yüzden kendimiz zorlanmıyoruz çok fazla. Ama önümüzdeki dönemde özellikle uzaktan çalışmanın daha popüler hale gelmesiyle beraber veya pandemi sonrasında kalıcı hale gelmesiyle beraber belli başlı bölgelerdeki hizmet sağlayıcıların Türkiye'deki personeli uzaktan hedeflemesi halinde biraz maliyet tarafında sıkışabileceğimiz ve zorlanabileceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Bunun dışında şu anda aktif bir sorun yaşadığımızı söyleyemem.
Evet. Efendim değerli katılımınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim Papara CEO'su Ahmed Karslı ile birlikte güncel durumda sohbetimizi gerçekleştirdik. Herkese sağlık dolu, huzur dolu, bol kazançlı bir gün dilerim.
Papara Fintech dünyasını sundu.